Asvan gece pazarı.
Bu açık hava pazarı Mısır'ın en güneyindeki şehir olan Aswan'ın en önemli özelliklerinden birisi. Son derece hayat dolu ve hareketli. Nil nehrine çok yakın, yürüyerek sadece on dakika uzaklıkta. Pazarın toplam uzunluğu yaklaşık iki kilometre. Çok sayıda sokak var. Ayrıca çok kalabalık. Dükkan sahipleri sürekli sizi içeri almak için yarışırlar. Bazıları gerçekten de çok ısrarcıdır ama dürüst olmak gerekirse sattıkları ürünler pek ilgi çekmez. Satıcılar tarafından kuşatılırsınız. Hatta birçoğu sizi dakikalarca takip eder. Hayır cevabını kabul etmezler.
Nargile kahvesi.
Sürekli başka bir şey isteyip istemediğinizi sorarlar. Turistler burayı bu yüzden pek tercih etmezler. Pazarda sadece yerliler pazarlık yapar ve haftalık alışverişlerini yaparlar. Pazarda baharat, çay ve el sanatları ürünleri var. Evet, şehir içinde oluşan yüksek sıcaklık nedeniyle bu pazar gece saat bire kadar açık. Evet arkadaşlar, sonuç olarak bu pazarda
Pislik gördüğün gibi.
çok fazla kafanıza göre ürün bulamazsınız. Fiyatlar da turist olduğunuzu hissettiklerinde aşırı yüksek, pazarlık yapacağınızı düşünürler. O yüzden gidip gitmemek sizin tercihinize kalmış.
Sosyete pazarında da vardı zaten.